Sosyal medya, çiftlerin ilişkilerinde yeni sorunlar yaratabiliyor. Partnerlerden birinin sosyal medyada fazla zaman geçirmesi, diğer tarafın kendini dışlanmış hissetmesine neden olabiliyor. Ayrıca sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlar, kıskançlık ve güvensizlik gibi sorunları tetikleyebilir. Örneğin, bir fotoğraf altındaki beğeni veya yorumlar partnerler arasında gereksiz tartışmalara yol açabilir. Teknoloji bağımlılığı, çiftler arasında iletişim kopukluğunun en büyük sebeplerinden biridir. Telefonlara veya bilgisayarlara aşırı bağlılık, çiftlerin kaliteli zaman geçirmesini engeller. Birlikte geçirilen anlarda bile sürekli telefon bildirimlerini kontrol etmek, karşı tarafa önemsenmeme hissi verebilir. Bu durum, ilişkilerde duygusal mesafe oluşmasına yol açabilir. Akıllı cihazların yoğun kullanımı, çiftler arasında yüz yüze iletişimin azalmasına neden oluyor. Birlikte vakit geçirirken bile telefon ekranlarına dalmak, çiftlerin birbirlerine yeterince odaklanamamasına yol açıyor. Araştırmalar, telefonun varlığının bile bir konuşmanın derinliğini ve samimiyetini azaltabileceğini gösteriyor. Bu durum, zamanla duygusal bağların zayıflamasına ve iletişim kopukluğuna neden olabilir.